Bacak mesafesini ayarlayıp sıkıştırdım. Diğer tığ battıdan batıyorum. Kapattım. Bir bacağı bir tığ battıdan, bir bacağı bir tığ battıdan oluyor. Ondan sonra yine aynı şekilde 3 tane zürafa yapıp tekrar yine diziyorum. Canlar, modelim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Duacınız olurum. Bir de bir ütülendiği zaman çok şahane duruyor. Tabii ütülenmemiş hali bu. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkça ve huzurca kalın. Hayırlı geceler olsun.